Haberin merkezi Urfa Değişim TV ekranlarından herkese iyi akşamlar. Ben Sinan Cin. Hafta sonunda yaşanan gelişmelerle karşınızdayım. Hazırsanız ilk haberimizle başlıyoruz. Şanlıurfa'da Harran Üniversitesi Tıp Fakültesi Göz Hastalıkları Bölümü Başkanı Profesör Doktor Ali Şimşek, mevsimsel geçişlerin ve ekran başında zaman geçirmenin gözyaşı yetersizliği yani göz kuruluğu hastalığının en önemli nedenlerinden biri olduğunu söyledi.
Nasılsınız? Nereden geliyorsunuz?
Profesör Doktor Ali Şimşek, gözyaşı yetersizliği yani halk arasında bilinen adıyla göz kuruluğu hastalığı ile ilgili önemli açıklamalarda bulundu.
Hasan Bey, iki gözünüzde eşit olarak görmüyoruz değil mi? İkisinde de bulanık görme var. Bana doğru bakın Hasan Bey. Çok güzel. Tansiyonlarınız da gayet güzel. İyi. Evet Hasan Bey, şimdi gözün arkasında. Hasan Bey, gözünüzün arkası gayet güzel.
Bunu sanki hissettim solda.
Hangi gözünüzde? İkisi de sol gözde. Evet.
Sonra doktor dedi ki lens yerinden kopacak gibi o tutunan kancalar.
Evet. Ne demek? İnşallah. Bir bakalım.
Şimdi
Şöyle düz bana doğru bakın lütfen. Bana doğru bakın.
Şimşek, mevsimsel geçişlerin ve ekran başında zaman geçirmenin göz kuruluğu hastalığının en önemli nedenlerinden olduğunu belirtti.
Sıkmayın kendinizi. Sıkmayın. Gayet güzel. Güzel. Süper. Evet, şimdi yukarı doğru bakalım. Tekrar yukarı doğru bakalım. Evet.
Ali Bey, o lens tekrar gözünün önüne gelmiş olabilir mi?
Aşağı doğru bakın. Evet, ben görüyorum onu. Orada bir sıkıntı olacağını düşünmüyorum ama gayet güzel. Tamam, göz sinirlerimiz biraz yani hafif bir hasarımız var ama büyük bir hasar yok. Sağlıklı, ameliyatımıza engel bir durum yok.
Göz kuruluğu gerçekten halk arasında bir yanlış tanımlama var. Göz kuruluğu gözyaşı miktarının yetersizliğinden tutalım.
Şimşek, ayrıca çevresel faktörlerin ve hava kalitesinin de göz kuruluğu hastalığının başlıca nedenleri arasında yer aldığını ifade ederek, ekran başında zaman geçirme süresinin azaltılması gerektiğini vurguladı.
Diyorsak gözümüz içinde de proteinlerimiz var, bazı hücrelerimiz var, minerallerimiz var. Bunların yetersizliği gözyaşının işlevini bozuyor. Bu da göz kuruluğu nedenlerindendir. En sık nedenleri, biz modern dönemde en sık nedenlerden bir tanesi de ekran başında fazla zaman geçirmemiz, özellikle göz kuruluğu miktarını arttırmaya başladı. Özellikle çocuklarımızda bile telefon başında saatlerce zaman geçiriyor. Bu da bir göz kuruluğu nedenleri. Başka nedenlerimiz çevresel faktörler içinde.
Şanlıurfa'nın Suruç ilçesinde sulama kanalında akıntıya kapılan çocuğun kurtarılma anı saniye saniye kameraya yansıdı.
Edinilen bilgiye göre olay, Şanlıurfa'nın Suruç ilçesine bağlı Zeki Kırsal Mahallesi yakınlarında yaşandı.
Korkma, korkma. Korkma, korkma.
İddiaya göre, sulama kanalının yakınlarından geçen ailenin Yasin isimli küçük yaştaki çocuğu, sulama kanalına düştü. Suyun yüzeyinde sürüklenen çocuğun yüzmeye çalıştığı anlar saniye saniye cep telefonu kamerasına yansıdı. Çocuğun düştüğünü görevliler kurtarma için suya atladı. Bir süre suda yüzen vatandaşlar, çocuğu yakalamayı başardı. Suyun içerisinden geçen plastik bir boruya tutunan iki kişi, çocuğu çıkartmayı başardı. Çocuğun canlı olarak kurtarılmasının ardından bazı vatandaşlar tekbir getirdi.
Olay yerinden götürülen çocuğun sağlık durumunun iyi olduğu öğrenildi.
Anneler Günü'nün gelmesiyle birlikte Şanlıurfa'da hareketlilik başladı. Bu özel günde annesine hediye almak isteyen vatandaşlar esnafın yolunu tutarken bazı vatandaşlar ise annelerin değeri bir gün ile ölçülmez diyerek her zaman sevgi ve saygı göstermek gerektiğini söylediler.
Bizlere hayatını feda eden her türlü zorlukta yanımızda olan annelerimiz için yine o beklenen gün geldi.
Rahmet etsin. Ama tüm annelerin ruhu şad olsun. Herkes annesine sahip çıksın. Anneyi kaybettikten sonra annenin değerini anlıyorsun. Toplumumuzda da şimdi anneye karşı artık
Tüm yurtta olduğu gibi Şanlıurfa'da da 10 Mayıs Anneler Günü'nü yoğunluk başladı.
olmayı öğrensin. Allah Azimşan bile anneyi cennetine ayaklarının altına koymuş anneyi. Yani biraz daha dini değerlerimize, kültürel değerlerimize, Türklük değerlerimize değer verelim. Onlar annelerine
Gazete olarak vatandaşlara mikrofonlarımızı uzatıp, bu yıl Anneler Günü için herhangi bir hazırlık yaptınız mı diye sorduk, işte vatandaşların yanıtları.
Yani çok güzel bir mekan ve çok güzel bir yer, çok güzel bir hediye anneme hazırladım. İnşallah yani bütün annelerin adına Anneler Günü'nü kutluyorum.
Peki ne aldığınızı söyleyebilir miyiz?
Efendim?
Ne aldığınızı söyleyebilir misiniz?
Altınla ilgili bir şeyler aldım. Ömre.
Yani bir günle sınırlı kalmamalı diyorsunuz.
Hayır, asla.
Peki anne deyince aklınıza ne geliyor? Sizde ne?
Dünyanın birçok yerinde her yıl Mayıs ayının ikinci pazar günü kutlanan Anneler Günü, annelerimizi şımartmak ve onlara ne kadar değer verdiğimizi göstermek için özel bir gündür.
Cennet annelerin ayakları altındadır.
Hacca gönderdim. Kendi yaptığım birikimlerle onu hacca gönderdim. Özellikle anneler günü bizim için değerlidir. Çünkü anneler bir tanedir. Kaybedemeyecek kadar değerli.
Yani bütün kadınlara
Yaklaşan Anneler Günü için vatandaşlar gün sayarken biz de Urfa Değişim ekibi olarak sokağın nabzını yoklamaya başladık.
gibi cennet annelerin ayaklarının altında. Bunları çok
Limonu yap. Haliliye Belediyesi bünyesinde bulunan kurslar ile sporun çeşitli dallarıyla tanışma fırsatı bulan gençler, tekvando ve judo kursuna yoğun ilgi gösteriyor. Kursiyerler düzenli olarak aldıkları eğitim ile spor alışkanlığı kazanıyor.
Haliliye Belediyesi, bünyesindeki spor merkezleri ile lisanslı sporcular yetiştirmeye devam ediyor. Belediye Başkanı Mehmet Canpolat'ın spora ve sporcuya yönelik yatırımları ile çalışmalarını sürdüren Kültür ve Sosyal İşler Müdürlüğü, çeşitli spor dallarıyla gençlere destek veriyor.
Haliliye Belediyesi Tekvando'ya yazıldım. Tekvando'ya hareket öğreniyorum. Oyun oynuyorum, müsabakaya çıkıyorum. Bunu sağlayan
Her alanda gençlerin yanında olan Haliliye Belediyesi bünyesindeki Eyüp Cenap Gülpınar Spor ve Yaşam Merkezi'ndeki tekvando ve judo kursu, gençlerin hayalleri için mücadele ettiği adres oluyor.
Aslında derece yapmak hayalim. Bize bu imkanları sağlayan Mehmet Can Polat'a teşekkür ediyorum.
Şampiyon sporcular yetiştirilmesi hedefiyle hizmet veren bu kurslara minikler yoğun ilgi gösteriyor. Uzman antrenörler eşliğinde ilgilendikleri spor dalı için teorik ve uygulamalı eğitim alan gençler, bir yandan yeni hobiler kazanırken, bir yandan da verimli zaman geçiriyor. Aldıkları eğitimler ile birçok müsabakaya katılan ve hedeflerinin şampiyonluk olduğunu belirten genç sporcular, kendilerine sunulan imkanlardan ötürü Haliliye Belediyesi'ne ve Belediye Başkanı Mehmet Canpolat'a teşekkür etti.
Karaköprü Belediyesi'nin düzenlediği liseler arası futbol turnuvasının açılışı coşkulu bir törenle gerçekleşti. Karaköprü Belediye Başkanı Avukat Nihat Çiftçi'nin başlama vuruşuyla başlayan futbol şöleninde gençler sporla buluşup birlikteliğini pekiştirmesi amaçlanıyor.
Genç yeteneklerin mücadele edeceği Karaköprü Belediyesi Liseler Arası futbol turnuvası gençlerin yoğun ilgisiyle başladı.
Değerli konuklarımız, sevgili
<laughs>
Liseler arası futbol turnuvası.
Turnuvanın açılış maçında Başkan Nihat Çiftçi de gençleri yalnız bırakmazken, gençlerle bir araya gelip başarılar diledi.
Çocuklar gözlerinizden öpüyorum. Gençler, kıymetli gençler, hepinizi sevgi.
Seyrantepe Spor Kompleksinde gerçekleşen turnuvanın açılış töreninde Başkan Çiftçi'ye Karaköprü Belediyesi Meclis Başkan Vekili Ahmet Aksoy, İlçe Milli Eğitim Müdürü Hacı Murat Yanmaz, Belediye Başkan Yardımcıları ve belediye meclis üyeleri de eşlik etti.
Köprü Belediyesi yerel imkanlarıyla her zaman gençlerinin ve çocuklarının yanında olacağını söyledik. Ve çok erken bir şekilde de bu anlayışın gereğini yapıyoruz. Biraz önce her iki lise takımımızın sahaya çıkmasıyla pankartı taşıdılar. Öğretmenimize dokunma, öğretmenimiz.
Programda gençlere hitaben bir konuşma gerçekleştiren Başkan Nihat Çiftçi, Karaköprü Belediyesi'nin yerel imkanlarıyla her zaman gençlerin yanında olacağına dikkat çekerek erken bir şekilde bu anlayışın gereğini yerine getirdiklerini ifade etti.
Öğretmenin istediği bir saygıdır, sevgidir, sahiplenmedir. Bu duygularla ben de istenilmiyor.
Elazığ'ın Baskil ilçesinde iddiaya göre arazi anlaşmazlığı nedeniyle çıkan kavgada 3 kişi yaralandı.
Olay, ilçeye bağlı Alangören Köyü Güllüce mezrasında meydana geldi. İddiaya göre, arazi anlaşmazlığı nedeniyle iki aile arasında tartışma çıktı. Tartışmanın büyümesiyle olay, taşlı ve sopalı kavgaya dönüştü. Kavgada her iki aileden toplamda 3 kişi yaralandı.
Köy sakinlerinin haber vermesi üzerine olay yerine sağlık ve jandarma ekipleri sevk edildi. Yaralılar, olay yerinde yapılan ilk müdahalelerinin ardından hastaneye sevk edildi. Jandarma ekipleri ise olayla ilgili geniş çaplı inceleme başlattı.
Haber bültenimize Gaziantep'ten bir haberle devam ediyoruz. Gaziantep'in Nizip ilçesinde iki motosikletin çarpışması sonucu hayatını kaybeden sürücünün cenazeleri defedilmek üzere aile yakınlarına teslim edildi. Kazada hayatını kaybeden Hasan Kurt'un ise olaydan dakikalar önce yakıt aldığı anlara ait görüntüler ortaya çıktı.
Kaza, dün gece saat 22.00 sıralarında Nizip Çevre Yolu 2. kilometresinde meydana geldi. İddiaya göre, Hasan Kurt idaresindeki 27 AVU 381 plakalı motosiklet ile Ümit Can Dalkıran kontrolündeki 27 ANV 045 plakalı motosiklet çarpıştı. Meydana gelen feci kazanın ardından olay yerine çok sayıda polis ve sağlık ekibi sevk edildi. Olay yerine gelen sağlık ekiplerinin kontrollerinde Hasan Kurt ve Ümit Can Dalkıran'ın hayatını kaybettiği belirlendi.
Efendim, haber bültenimize yer alan haberleri sizlere aktardık. Şu an ise Urfa Değişim Gazetesi'nde yer alan haber başlıkları devam ediyoruz. Şöyle manşet habere baktığımız zaman vatandaş anneler günü bir güne sığdırılmaz. Biliyorsunuz 10 Mayıs Anneler Günü'ydü. Arkadaşlarımız dün sahaya indiler ve Anneler Günü'yle ilgili sorular sordular. Vatandaşlar genel olarak annelerin bir güne sığdıramayacağını söylemiş. Diğer sür manşetteki habere baktığımız zaman Gazze'de her gün 37'si anne, 63 kadın ölüyor. AK Parti Şanlıurfa Kadın Kolları Teşkilatı Pazar gününde Anneler Günü'nde bir anneler biliyorsunuz Anneler Günü'nde o günde de Filistin'de öldürülen, İsrail tarafından öldürülen anneler unutulmadı Şanlıurfa'da. TÜİK'e göre işsizlik Mart ayında azaldı. Rakamlara baktığımız zaman Mart ayında 19 bin kişi azalarak işsizlik toplam 3 milyon 50 bin kişi olmuş. Diğer habere baktığımız zaman Urfa dahil 27 ilde uyuşturucuya büyük darbe, 366 gözaltı. Detayları İçişleri Bakanı Ali Yerlikaya paylaştı. Suruç'ta aç kurtlar iki çocuğu yaraladı haberine yer verilmiş. Diğer haberlere baktığımız zaman Şanlıurfa'da 22 şüpheli yakalandı. Şanlıurfa'da huzur ve güven ortamı sağlamasıyla amacıyla gerçekleştirilen çalışmalarda 22 şüpheli yakalanmış. Bakan Koca onaylı randevu dönemi uygulaması pazartesi günü başlıyor demiş. Toz aşınımı bal arılarını olumsuz etkiledi denilmiş. Diğer habere baktığımız zaman Haudoti Orkestrası Göbeklitepe'de sahne aldı. Paris merkezli. Şanlıurfa'nın Göbeklitepe'de müzikseverlerle buluşmuşlar. Diğer haberlere baktığımız zaman Şanlıurfa'da ilk hac kafilesi dualarla uğurlandı. Telefon dolandırıcılarına 578 yıla kadar hapis cezası talebi. Asayiş haberine yer vermiş arkadaşlarımız. Pamuk ve fıstık çalıştayı Şanlıurfa'da yapılacak diye bir habere yer vermişler. Evet efendim, ben size tabii ki bu haberleri kısa kısa okudum. Siz isterseniz urfadeğişim.com ve Urfa Değişim Gazetesi sosyal medya hesaplarından bu haberlere detaylı bir şekilde ulaşabilirsiniz. Yarın görüşünce de kendinize iyi bakın. Urfa Değişim'de kalın.